Merhaba değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuz Hu zamirinin okunuşu. Hu zamirinin okunuşundan kasıt şu. Hu zamiri bazı durumlarda bir elif miktarı uzatılarak okunuyor, bazı durumlarda uzatılmadan okunuyor. Arkadaşlar, hu zamirinden önceki harf harekeli ise hu zamiri uzatılarak okunuyor. Hu zamirinden önceki harf harekeli değilse veya cezimli ise hu zamiri uzatılmadan okunuyor. Hemen örneklerimize geçiyoruz. Abdühü örneği. Bakınız arkadaşlar, hu zamirinden önceki harfin harekesi var. Dal harfinin ötresi var. Bu durumda hu zamiri bir elif miktarı uzatılarak okunuyor. Yani sanki burada bir meddi tabii varmış gibi uzatılarak okunuyor. Abdühü şeklinde. Diğer bir örneğimiz, bakınız burada da hu zamirinden önceki harfin yani B harfinin harekesi var. Dolayısıyla hu zamiri bir elif miktarı uzatılarak okunuyor. Şöyle okuyoruz. Azâbühü, azâbühü şeklinde. Melaiketihi örneği. Arkadaşlar, hu zamirinin harekesi bazı durumlarda ötürü olur, bazı durumlarda esri olur. Kendinden önceki harfin harekesi üstün ve ötürü ise hu zamirinin harekesi ötürü olur. Kendinden önceki harfin harekesi esri ise hu zamirinin harekesi esri olur. Gördüğünüz gibi hu zamirinden önceki harfin harekesi esreli olduğu için hu zamirinin harekesi de esri olmuş. Dolayısıyla bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Melaiketihi, melaiketihi şeklinde. Hu zamirinden önceki harfin harekesi yoksa veya cezimli ise hu zamiri uzatılmadan okunur arkadaşlar. Örnekte olduğu gibi hu zamirinden önceki nun harfinin harekesi cezimli olduğu için hu zamiri uzatılmadan okunuyor. Şöyle: Minhü, minhü. Asla minhü şeklinde uzatmıyoruz. Diğer örneğimiz ileyhi kelimesinde hu zamirinden önceki y harfinin harekesi cezimli olduğu için hu zamiri uzatılmadan okunuyor. İleyhi, ileyhi şeklinde. Bir başka örneğimiz ebihi. Bakınız burada da hu zamirinden önceki harfin harekesi yok. Ne cezimi var, ne üstünü, ne ötresi, ne esresi. Çünkü bu bir med harfi. Dolayısıyla hu zamirinden önceki harfin harekesi olmadığı için hu zamiri uzatılmadan okunuyor. Şöyle arkadaşlar. Ebihi, ebihi. Evet, Kadir suresinden bir örnek. İnna enzelnâhu fî leyletil kadr. Bakınız hu zamirinden bir önceki harfin hiçbir harekesi yok. Çünkü bu elif de med harfi. Dolayısıyla burada da hu zamiri uzatılmadan okunuyor. Enzelnâhu, enzelnâhu. Evet arkadaşlar, bu konuyu da burada bitiriyoruz. Yeni bir konu ile yeni bir videoda karşınızda olmak üzere. Allah'a emanet olun.